Koydum.
Ateşe sol tık yapıyorum.
Ardından bir tane normal.
Koyuyor.
Üstüne mi koyayım? Üstüne koyamıyorum ama. Bu şekilde demiyor musunuz işte? Böyle mi koyayım? Tamam koydum. Oğlum bu oyun bug'lı mı? Koymuyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sunucu sahibi olmayan biri yapsın bunu. Ne oluyor ki bunu yapınca?
Deneyeyim.
Ay sana... Aa, o da sana hasar veriyor.
Bu arada can götürüyor. Haberin olsun.
Oha. Yok yanına koyacaksın.
Yanına böyle mi koyacağım aynı şekilde? Bu şekilde mi?
Dümdüz şuraya. Aa bak mı oldu? Bak.
Yok artık.
Aha. İnanmıyorum. Oyunun bug'ını bulmuşuz. Aa, tamam odun kesmeye son. Ben bundan sonra odun kesmem bir daha. <laughs>